Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte WhatsApp araması ekranda görünmüyor. Ne yapmalıyım? WhatsApp araması nasıl ekrana gelir? Bu sorulara yanıt vermeye çalışacağız. Hemen videomuza başlayalım. Öncelikle kendi telefonunuzun ya da tabletinizin ayarlar menüsünü çalıştırmanız gerekiyor. Ayarlar menüsünü açıyorsunuz. Açan ekranda uygulamalar ve bildirimler seçeneğine basın. Ardından bildirim yönetimi seçeneğini seçiyorsunuz. Sıyrılan uygulamalar üzerinden WhatsApp uygulamasını işaretleyin. Açan ekranda bulunan bildirimleri izin ver seçeneğini aktif konuma alıyorsunuz. Ve tabii ki buradan WhatsApp'ın diğer uygulamalar üzerinde çalıştırılmasına izin veriyorsunuz. Hala ekranda WhatsApp araması gözükmüyorsa WhatsApp'ı son sürüme güncelleyin. İnternet bağlantınızın olduğundan emin olun. Cihazınızı kapatıp açın. Bu şekilde WhatsApp araması ekranda görünmüyor sorundan kurtulabilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.